Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Amasya Genelgesi'nin bu maddesinin 1-2-3 gelişmelerinden hangileri üzerinde etkili olduğu savunulabilir. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır maddesi, ulusal bağımsızlık ve ulusal egemenliğin birlikte gerçekleştirilmesine yönelik bir karardır. Nitekim milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı ifadesinden milletin kendi geleceğini kendisinin belirleyeceği çerçevesinde ulusal egemenlik vurgusu içermektedir. Bunun yanında Mebuslar Meclisi'nin misak-ı milli kararlarını kabul etmesinde de yine bu maddenin etkisi büyüktür. Nitekim Mebuslar Meclisi yapılan seçimler çerçevesinde milleti temsil eden bir konumda oluşturulmuş son Osmanlı Meclisi'dir. Ve bu meclisin ulusal bağımsızlığı beraberinde getirecek misak-ı milli kararlarını kabul etmesi de bu çerçevede değerlendirilebilir. Bunlara karşın manda ve himaye düşüncesi tamamen bağımsızlığa aykırı olması dolayısıyla benimsendiğini buradan iddia etmek mümkün değildir. Birinci ve üçüncü öncüllerin yer aldığı D seçeneği doğru cevap.